Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Video küçük, orta, büyük yapacağız.
küçük, Orta, büyük oynayacağız. Kardeş Sudenaz'la Süleyman var.
Evet.
O zaman başlayalım. Kartlarımız var bunda arkadaşlar. Bunları seçeceğiz tek tek.
Evet arkadaşlar.
O zaman biz yiyecekleri getirelim. Video devam ederiz. Evet arkadaşlar, ilk yiyeceğimiz şeyden Herkes çeksin, kart seçsin.
Bisküvi.
Herkes seçsin. Herkes açsın kartını.
Oley.
Büyük geldi.
Yine de Orta.
Süleyman'a küçük geldi. Şimdi Süleyman'a bir tane arkadaşlar. Sudenaz'a 3 2 tane.
Oley.
Bana 3 tane. <laughs> Daha yeni yemek yedik.
Arkadaşlar çok güzel ama.
Aa, <laughs> buramı ısırdım.
Çok güzelmiş ama.
Bak benimki orta. Arkadaşlar bunu da
Şimdi arkadaşlar güzel bir beğeni, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzel bir beğeni gelirse bunun ikincisi de gelecek. Evet arkadaşlar, ikinci neydi lan?
Bebek.
Yok.
Eşya. Bana.
İkinci leveldeyiz arkadaşlar. Bu sefer cips yiyeceğiz.
Keşke bana küçük gelse. Oley.
Hadi o zaman kartları seçelim.
Hadi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kartları ayarladık. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Hop, herkes seçsin.
Bunu seçtim. Çok da iyi büyük.
Bana orta geldi.
Bana orta boyu.
Hemen aç, aç, aç.
Evet arkadaşlar, Süleyman'a yine küçük geldi.
Bana büyük geldi. Oy.
Sudenaz'a büyük geldiği için 3 tane veriyoruz arkadaşlar.
Üç tane.
3. Bana 2 tane.
Süleyman'a bir tane. O zaman videoyu kapatalım arkadaşlar, biz geliyoruz.
Şimdi 3. Rounddayız. Hadi geçelim 3. rounda. Evet arkadaşlar, bu sefer neydi adı bunun ya?
Kraker.
Kraker.
Evet, Ülker'in krakeri. Bundan yiyeceğiz. O zaman
Bundan ne zaman geçeceğiz tozlara?
Az sonra. O zaman hadi karıştıralım. Bakalım kime.
Bak orta büyük gelen arkadaşlar ikisi gelsin. Küçük gelene artık Vermeyeceğiz.
Hadi bakalım. Herkes alsın. Ben bunu aldım.
Ben bunu seçtim.
Büyük.
Yine orta. Yine orta.
Ben
Süleyman'a
Cipsi çok güzeldi
arkadaşlar bu geldi.
küçük geldi.
arkadaşlar.
O zaman evet.
Hadi yiyelim.
Şimdi bunu yiyeceğiz. Açalım.
Arkadaşlar benimki buydu.
Üç tane abi.
Evet arkadaşlar, açtık.
Tane alayım.
Al.
Arkadaşlar bana bu kadar.
Al Sülo. Süleyman'a bir tane. Hatta biz bunu kıralım. Al Sülo, sana bu.
<laughs>
Bana da iki tane düşüyor.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bunlardayız.
Üçüncü mü? Kaçıncı rounddayız? Üçüncü roundda, dördüncü rounda geçelim. Evet arkadaşlar, durun beni de. Şimdi arkadaşlar 1 liraya satılan Ha.
Bisküvilerden. Bisküvi.
1 liraya satılan bir lira arkadaşlar alıyoruz. Şimdi bunda
Bu arada arkadaşlar siz bunu biliyor musunuz?
Herkes versin, herkes versin kartları. Ve bu sefer yani Big Strem'i ben severim. Çok sevdiğim bir şey. Yediğim şey, bakalım ne gelecek. Süleyman da burada oturuyor. Arkadaşlar bağırmayın.
Aa.
Bana orta geldi. Arkadaşlar hep
Süleyman'ın öndekini ben kaptım. Süleyman da benim öndekini hemen saldırdı.
hep aynı şeyler geliyor. Süleyman'a hep küçük geldi.
Büyük.
Şimdi o zaman açalım biz yiyelim. Hayır aç evet. Suylu'ya bir tane.
Ne yapsın?
Bana iki tane.
Bana kalmıyor.
Neyse.
Oğlum bir tane vereceksin o zaman sen yani.
Al Sudenaz'a iki tane.
Sen
Süleyman'a yarım. Bana da bir tane tam. Evet arkadaşlar, son roundumuzu yapıyoruz. Son roundumuz bunlar. Bunlar bakkalda satılan toz mu ne? Emiyorsunuz onlardan arkadaşlar. Bu nasıl olacak arkadaşlar? Bu round küçük gelene yok. Büyük de orta gelene var. Hadi o zaman al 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 al.
Lan
Onu Süleyman aldı. Ne geldi?
Anne büyük.
Orta.
Bana büyük.
Arkadaşlar bu roundu da biz kazandık ve bunları yiyelim. Nasıl yeniliyordu? Ha. Ne oluyor lan? Aa, elimi çizdim. Çekin.
Arkadaşlar açmasını bilmiyorum. Siz yazın nasıl yazıldığını. Ben bile biliyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte bunlarla birlikte büyük orta küçük oynadık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.